İyi günler pikan cevizi sevdalıları. Şu anda e, Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu iki yaş pikanları görüyorsunuz. Boy olarak şu anda iki iki buçuk metre pikan cevizlerimiz. Hepsi, hepsi boy olarak e, bu şekilde sizlere teslim olacak. Bir de deneme amaçlı bırakmış olduğumuz, arkadaşım gösterecek, bir yıl beklettiğimiz, yani üç yaşında olan pikan cevizlerimiz var. Özel bir müşterimiz için bunları beklettik. Kendisi üç yaş olarak istedi. Bakın şöyle geriye doğru çekin. Arkadaşım geriye doğru çeksin. Evet, bu pikan cevizlerimiz de üç yaşındaki pikan cevizlerimiz. Yaklaşık boy olarak dört metre boyunda. dört metre boyundaki bu pikan cevizlerimizin kalınlıkları bakın çok fazla, aşırı derecede. Bunları zaten şu anda omuz hizasından şu bölgeden kesip taşlandırma yapmamız gerekiyor. Özel bir müşterimiz için bunları ayırmıştık. iki bin adet. Kendileri bu sene itibariyle gelerek bu cevizlerini alacaklar. Kaptan Tarım'dan bir yaşında, iki yaşında pikan cevizleri talep edebiliyorsunuz. Her türlü ceviz ihtiyacınızı Kaptan Tarım'ın sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefonundan sipariş olarak bize bildirebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Pikan cevizi sevdalıları.